Evet, günaydın. Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi bir makyaj yapacağım. Şu şekilde şu an yüzümde hiçbir şey yok. Çillerim meydanda. Önce VFX Pro makyaj bazımızla şöyle pürüzsüzleştirelim. Biliyorsunuz bu ürün çok güzel. Makyaj altına uyguluyoruz. Gözeneklerimizi kapatıyor ve fondötenin daha güzel durmasını sağlıyor. Pütür pütür olmuyor fondötenimiz bunu kullandığımızda ve yumuşacık yapıyor. O kadar güzel ki. Şöyle. Şimdi yeni tonunu aldım. VFX'in 08 tonu. Bir türlü biliyorsunuz VFX'ler yenilendi. Wow. Bakalım nasıl olacak. Şöyle uyguladım. Biraz fazla oldu sanki. Neyse, yediririz şimdi. Bakalım renk uyumu, rengi nasıl olacak? Uyumu bilemedim.
1 Ocak. 2.
En çok sevdiğim VFX benim.
3. Kıyafet. 4. Tatil. Yeni yıl ihtiyaçları art arda geliyorsa yeni yıl kredisi Garanti BBVA'da. Siz de Garanti BBVA mobile indirerek kolayca Garanti BBVA'lı olun.
Özel günlerinizde kullanabilirsiniz.
Yeni yıl kredisine başvurun, tüm ihtiyaçlarınız için anında yararlanın. Ayrıntılar Garanti BBVA.com.tr.
VFX'i her gün de kullanabilirsiniz. Tabii ki önemli olan cildimizi temizlemek. Sabah akşam cildimizi makyajlı uyumamak.
Heyecanıyla ışık saçan süper doktor, süper bir hediye olmak için sizi bekliyor. Yeni yıl heyecanını Elite World Sapanca'da yaşayın.
Önemli olan bu.
Livet'in sevilen şarkılarıyla unutulmaz bir yılbaşı gecesi sizleri bekliyor.
Bakın, görüyor musunuz farkı? Şöyle.
Rezervasyon için 0264 415 11 11 arayınız.
Kapatıcılığı gerçekten de mükemmel ötesi.
Dünya Göz Bilgilendiriyor.
Şimdi
Görmede azalmaya sebep olan katarakt hastalığı, göz içindeki saydamlığını kaybetmiş merceğin değiştirilmesiyle tedavi edilir.
şöyle VFX'in aynı şekilde gözaltı için. Benim gözaltım pek mor değil ama yine de şöyle uygulayalım.
Ameliyatın başarısında ve görme kalitesinde göze konulan merceğin önemi büyüktür.
Sigara içmiyorum çünkü çok mor değil.
444 4 469.
Genelde sigara içenlerin gözaltları çok mor oluyor biliyorsunuz. Şimdi bunu yedirelim.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz. Pilot Garaj Oto Ekspertiz. Güvenle bakar.
Yepyeni kelebeklerle. Hadi siz de kanat açın yeniliğe.
Kelebek'te %60'a varan indirimlerle son 7 gün.
Çok fazla makyaj yapmayı tam profesyonel değilim bu konuda.
Bu fiyatlar bir daha gelmez. Sakın kaçırmayın.
Şimdi kaşımız için şöyle bu ürünü çok seviyorum.
Yeni ben başlasın,
Maskara.
herkes alkışlasın.
O kadar güzel ki farkı şimdi göreceksiniz.
Gülerim her gün hayata inat, kimseler karışmasın.
Şöyle.
Yeni ben başlasın.
Cesaret paylaşılsın. Yaşadığın her an sana armağan, kimse unutmasın.
Bakın.
Yeni ben başlasın.
Hemen dolduruyor gördüğünüz üzere.
Hiç içimde kalmasın. Kendime hediyem, hayat dolu bir ben, kimse takılmasın.
Yeni yılda yepyeni bir sen başlasın, cesaretin yanından hiç ayrılmasın.
Telefonun kamerasına baktığım için nasıl oluyor anlamadım.
Boyner.
Şöyle güzel oldu.
Önümüzde kış, yanımızda Mercedes-Benz fırsatları.
Evet,
Mercedes-Benz sahipleri bu kışı fırsatlarla yaşayacak.
şimdi siyah göz kalemimizi uygulayacağım.
Şimdi yetkili servislerimizi ziyaret edin. Mercedes-Benz orijinal motor yağlarını tercih edenlere özel yedek parça, motor yağı ve işçilikte araç yaşına bağlı olarak %25'e varan indirimden yararlanın.
Günlük makyajımı yapıyorum şu anda.
Üstelik Mercedes Me adaptör hediye. Ayrıntılı bilgi Mercedes-Benz.com.tr'de.
İşbir yataktan uzmanlık isteyen indirim.
Evet, siyah göz kalemimizi sürdük.
Viskostar ve latekslit yataklarda %50 artı %25'e varan indirim İşbir yatakta.
Şimdi maskaramız Double Lash. Bu maskarayı genelde bilmiyorlar. Diyorlar ki çift çıkmadı.
Güral Porselen bu yılda yine Türkiye'nin porselen ihracat şampiyonu.
Bu önce şurasını kullanıyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Bir de üst tarafını açıyorsunuz böyle.
Bu gururun endemisi. Güral Porselen, dünyanın porseleni.
Şimdi kullanalım. Önce pembe tarafını açıyoruz. Şöyle. Böyle. Bakın şimdi.
Trendyol'da kazanmanın yolu Vada'dan geçiyor. 17-26 Aralık tarihleri arasında Trendyol'dan tek seferde yapacağınız 500 lira ve üzeri alışverişlerde World Mobile'e özel anında 60 lira indirim ve peşin fiyatına 3 taksit fırsatlarını kaçırmayın.
Böyle. İçinden bir şey düştü. Kurulu. Şöyle.
Siz de hemen World Mobile indirin, Vadalardan fırsat beğenin.
Sonra altına. Telefon kamerasıyla tam şey yapamadım. Şöyle. Evet, şimdi burasını kullandıktan sonra şurasını açıyoruz.
Karşıdan bakınca
Çift etkili maskaramız.
öyle mi gözüküyor?
Bu da böyle.
Görünüyorum. Biraz soğuk, biraz uzak, biraz alaycı, biraz tuzak.
Evet, böyle işte.
Sadece bir tık yaklaşsan yanıma, bir tık, bir tık, bir tık.
Şimdi diğerine uygulayacağım. Aynı şekilde.
Kendi kalbimin atışını bir tık.
Bir dakika. Şurada aynam vardı. Oo, bakın farka.
Bıraksan kendini akışına bir tık.
Görüyorsunuz. Şimdi aynı şekilde şöyle.
Tadından yenmez aşkımı bir tık, bir tık. Ne kaçırdığını bilsen ölürdün. Ateşe yalın ayak yürürdün. Gözün hiçbir şey görmezdi. Rengime bürünürdün. Ah bir bilsen Ateşe yalın ayak yürürdün. Gözün hiç kimseyi görmezdi. Rengime bürünürdün. Gerisini sormayacağım. Yaşamaksa yaşayacağım.
Burasını sürdükten sonra aynı şekilde beyaz tarafını uygulayacağız. Şöyle.
Unutmayacağız ama ölene dek unutmayacağız. Sadece bir tık yaklaşsan yanıma, bir tık, bir tık, bir tık. Bıraksan kendini akşama bir tık, bir tık.
Wow, evet bu şekilde.
Ne kaçırdığını bilsen ölürdün. Ateşe yalın ayak yürürdün. Gözün hiçbir şey görmezdi.
Evet, şimdi
Rengime bürünürdün.
03 rujumuzu uygulayacağım. En çok sevdiğim ruj bu.
Ateşe yalın ayak yürürdün.
Mat likit.
Gözün hiç kimseyi görmezdi. Rengime bürünürdün.
Çok belli de olmuyor. Nude tonunda. Evet, rujumuz da bu şekilde.
Gerisini sormayacağım.
Şimdi bir gözüm için şey uygulayacağım.
Yaşamaksa yaşayacağım.
Şöyle. Ay.
Hep unutmayacağım.
Şimdi buradan.
Unutmayacağım. Sadece bir tık yaklaşsan yanıma, bir tık, bir tık, bir tık.
Şimdi bundan çok anlamıyorum ama bakalım nasıl olacak, bir deneyelim. Önce şu rengini uygulayacağım.
Gözden kızgın sıcağıma bir tık.
Koyu yaptım.
Bıraksan kendini akşama bir tık, bir tık. Ne kaçırdığını bilsen ölürdün. Ateşe yalın ayak yürürdün.
Güzel oldu. Biraz da pembe yapalım.
Gözün hiçbir şey görmezdi. Rengime bürünürdün. Ah bir bilsen ölürdün. Ateşe yalın ayak yürürdün.
Wow, muhteşem oldu.
Gözün hiç kimseyi görmezdi. Rengime bürünürdün.
Şurada bir parlak bir renk var. Şöyle bakın şu parlak rengi. Şöyle şuraları sürmeyi çok seviyorum. Ondan sonra burun ucuna. Highlighter gibi.
Dağıldım, döküldüm, vurgun bulsa gerek.
Evet, sonuç harika.
Sanırsın uzaktan mutluluk bana denk.
Wow, süper oldu. Güzel oldu değil mi? Bence güzel oldu.
Kahrımdan ölsem senin kılın kıpırdamaz belli.
Özellikle de rujun rengi çok güzel. 03.
Ben nerede hata yaptım, bunu kim